Yönetimdeki arkadaşlar.
Selim abi şöyle şöyle geç istersen.
Ben bu tarafa geçeyim o zaman. Boy kısa ya benim. Ama gözü.
Abi senin önüne geçeyim abi şöyle.
Estağfurullah. Tamam sen rahat ol. Sen de başla.
Hazırız değil mi Oktay? Ha, şimdi biz de bir kısa bir şey. Bir saniye. Sen Oktay.
Ne söyleyeceğim hiç bilmiyorum şu anda. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Bismillah.
Evet başkanım, e, önemli bir karşılaşmaydı. Çok değişik e, senaryolara sahne oldu. Sizin duygularınızı ve yönetim kurulunuzun duygularını almak isteriz.
Ya öncelikle şunu söylemek istiyoruz. Bursaspor üç buçuk milyonluk bir şehrin takımı. Biz elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla birlikte olmak üzere. Futbolcu kardeşlerimiz de Kocaelispor maçından başlaya, başlamak itibariyle onlar da sahada tüm gayretlerini ortaya koyuyorlar. Bugün de bunu tekrardan yine sahada bize gösterdiler. Yani biz şu anda duygularımıza hakim olamıyoruz. Böyle bir sıkıntılı tablomuz var. altı maçlık bir periyot var önümüzde. Kritik bir dönemden geçiyoruz. Gençler Birliği maçımız salı günü saat on sekizde. Ben buradan tüm taraftarlarımıza seslenmek istiyorum. O stadı hınca hınç dolduralım ve o üç puanı sahada futbolcuların arkasında tek yürek olarak hep birlikte kazanalım. Bizim Bursaspor olarak artık bunları yapmamız gerekiyor. Bugün sahada yaşananları tüm Türkiye gördü. Sıkıntılı bir durumla karşı karşıyayız. Biz bize düşenlerle alakalı olan tüm gayreti gösteriyoruz. Taraftarımızın da bundan sonraki süreçte çok daha etkin bir rol üstlenmesi gerektiğiyle alakalı hissiyatımız var. Bizi yalnız bırakmasınlar. Takımı yalnız bırakmasınlar. Teknik heyet bizler elimizden gelen tüm gayreti gösteriyoruz. Bu işi başarırsak hep birlikte başaracağız. Onun için saatin ne olduğunun herhangi bir önemi yok. Bu stadı hınca hınç dolduralım ve hayırlısıyla Bursa'dan Gençler Birliği'ni yenerek üç puan alalım ve bundan sonraki periyotta da devire devire gidelim diyoruz inşallah.
Başkan, maçın ardından oyuncuların yanına gitti, yanınıza gittiğinizi öğrendik. Oyuncularla ne konuştunuz acaba?
Yani oyuncular haklarının yendiğiyle alakalı bir hissiyatları var. Hakeza bu bizlerde de öyle. Bu maçı seyreden tüm Türkiye'nin de aynı kanaatleri beslediğini düşünüyorum. Arkadaşların da süreçle alakalı inançlarında herhangi bir eksiklik yok. İnşallah biz bugün itibariyle kümede kaldık diyoruz. Bundan sonraki maçların tamamını kazanacağız inşallah. Eyvallah.
Başkanım, Mustafa Er'le bir görüşmeniz oldu mu?
Mustafa Hoca da evet biliyorsunuz kırmızı kart gördü kendisi. O da sahada olanlara tahammül edemiyor. Nasıl biz tribünde tahammül edemiyorsak o da sağ kenarında tahammül edemiyor. Önemli olan bundan sonraki süreci en iyi şekilde yönetmek. Hocamıza güvencimiz ve inancımız tam. Herhangi bir sıkıntı olacağıyla alakalı hissiyatımız yok. Bunlar bizi daha da kuvvetlendiriyor diye temenni ediyorum.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Evet, bizlere teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler başkanım.
Sağ olun.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Evet sevgili izleyenler, Bursaspor Kulübü Başkanı Ömer Furkan Banaz'ı dinledik.
İyi akşamlar abi. Evet değerli Bursasporlar, ben başkan çok daha farklı açıklamalarda bulunmak istemedi.
Bursaspor İstanbul deplasmanından
O yüzden çok da soru sormak istemedik biz de kendisine. Maçın e, sinir harbiyle dolayı. Çağlar Ergin'i alacağım. Karşılaşmayı değerlendirelim Çağlar arkadaşımla. Çağlar, e, Tolga abiyi sonra alayım istersen. Nasıl değerlendiriyorsun karşılaşmayı? Biz de tribünde çok gerildik, oldukça gerildik.
Evet.
Saha içinde e, oyuncular gerildi, teknik ekip gerildi, yedek kulübesi gerildi, tribünler gerildi. Çok gergin bir karşılaşmayı maalesef üç bir gibi e, iki farklı bir skorla kaybettik. Neler söyleyebilirsin?
Ya şimdi yani maçtan önce de konuştuk zaten burada. Hani bu maçtan alacağımız her puan veya puanlar eee, ekstra olacaktı bizim için. Ya maçı kaybetme noktasında hedeften kopmuşlukla alakalı bir problem yok açıkçası. Burada bu sinir harbini, bu işte hepimizin agresifleşmesinin sebebi bu şekilde bir kayıp olması. Öne geçiyorsun ve bence çok iyi başlayarak evet, öne geçiyorsun. Yani e, skoru kaybettik. Kazandıktan sonra doğal olarak ev sahibinin e, topu sahiplenmesi ve bir baskı kurduğu süreç var. iki bir mağlup duruma düşüyoruz. Maalesef bireysel olarak e, yüksek toplardaki e, şöyle bir ironi de oldu. Hani maçın başında dedim İstanbulspor takımı yüksek toplarda etkili değil, savunmakta problem çekiyor diye. Biz iki tane yüksek toptan gol yedik. Hani birinde kafa topuyla yedik, birinde Mert Yılmaz'ın e, zamanlamayı ayarlayamayıp rakibin topu alıp karşı karşıya kalmasıyla yedik. seksen beşinci dakikada bir pozisyon var ki Pedro'nun pozisyonu, yani bize kalırsa yüzde yüz penaltı. Hani e, biz burada canlı izledik, ardından işte gör, görüntülere de baktık telefondan ne olduğuna yönelik. Ya kalecinin gelişi zaten penaltı. Yani e, o pozisyon penaltı. Penaltı verilse iki ikiye gelse skor. Buradan belki puanla, belki onun motivasyonuyla puanlarla ayrılacağız.
Tüm takım itiraz etti Çağlar orada. Mustafa hocasından.
Evet, Mustafa Hoca kırmızı kart gördü nitekim.
Evet, tüm teknik ekip, tüm oyuncular, yedek oyuncular, herkes itiraz etti.
Sahaya girdi. Ki bilmiyorum yayıncı kuruluş verdi ama maçtan sonra da yani yaklaşık on beş dakika kadar saha içinde yoğun itirazlar, hakeme yönelik e, tepkiler devam etti.
Karşılaşmanın dördüncü hakemi sonra sağ kenarında birini gösterdi. Şey, tünelin orada birini gösterdi ama biz onu bir türlü teyit edemedik.
Göremedik. Evet.
Yani bir kırmızı kart çıktı deniyor, bir tane daha çıktı deniyor, çıkmadı deniyor, bilemedik, bilemiyoruz şu anda.
Enver Cenk Şahin ve Burak Altıparmak'ın çok sert tepkileri vardı.
Saha içinde. Maç bittik, maç bittikten sonra.
Hakeme yönelik maç bittikten sonra Burak Altıparmak ve Enver Cenk'i sakinleştirmekte zorlandı oldukça herkes. Ee, hakem Son dakikada olduğundan dolayı bize yönelik maçın etki etmiş gözüküyor ama hani ilk yarıda bir de yüzde yüz vermediği İstanbulspor'un da penaltısı var. Yani çok kötü bir hakem yönetimi. Ee, maçın sonucuna direkt etki ettiğine inanıyorum. Yani şöyle sonucuna etki ettiğine inanıyorum ben hakemin. İlk yarıda İstanbulspor'a penaltı verilmesi gereken yerde penaltıyı verse maç farklı bir yere evrilebilir. seksen beşinci dakikada Bursaspor'a verse farklı bir yere evrilebilir. İki taraf için de çok talihsiz bir hakem yönetimi var. Ama şu an bizim bu maçın sinir harbini, bu maçta yaşanılan agresiflikleri, olumsuzlukları kafamıza takıp onlara konsantre olacak lüksümüz yok. Öyle bir zamanımız da yok zaten. Yani bundan çok kısa bir süre sonra Bursaspor Gençler Birliği karşısında yine çok hayati bir maça çıkacak.
üç gün var arada.
üç gün evet, yani çok acil şekilde konsantre olmamız gereken bir Gençler Birliği maçı var. Hemen o maça konsantre olup çok ciddi bir şekilde hazırlanıp, sonuçta teknik direktör Mustafa Ersağ kenarında olmayacak. Sağ bek Mert Yılmaz olmayacak. Ee, farklı bir kadroyla çıkacağız. Ee, tribünler maalesef e, altıda Ramazan ayında.
Tribünler büyük oranda cezalı. Maç saati oldukça kötü bir saat ama
Yani ne olumsuzluk olursa olsun biz işin içindeki tüm olumlu yanlara, motive olabileceğimiz noktalara tutunup Gençler Birliği maçından üç puanı almak zorundayız. Yani önce Gençler Birliği'nden üç puan alıp sonra da Denizli'yi düşünmemiz lazım. Bizim çünkü artık hani bazı şeyleri maalesef şimdilik okey deyip hemen önümüze bakmamız lazım. Zamanımız ve lüksümüz kalmadı çünkü.
e, Bursa'daki tepkileri sosyal medyada da takip etmişsindir biz kamera önündeyken. Orada ne yazılıyor bilemedim ama oldukça orada da herhalde tepkiler var.
Evet. E, yo ya şimdi abi şöyle bir şey var. Doğal olarak yani biz de tribünde birbirimizi sıkıyoruz, sinirleniyoruz, ediyoruz. Şimdi basın tarafında maç izlediğimiz için şöyle bir durum söz konusu. Bursa'da izleyen herkes şimdi burada da olmadığı için televizyon başından izliyor ve adrenalini, duygu yoğunluğu maksimal seviyede. Çok normal olarak yani. O yüzden oyunculara da tepki veren var, teknik heyete de tepki ver, hakeme zaten e, herkes çok büyük bir tepki içinde. Herkesi anlıyorum. Biz de aynı duyguları yaşıyoruz Bursaspor taraftarı olarak. Ama işte bunları hemen sin bastırmamız, bastırıp hemen Gençler Birliği maçına konsantre olmamız lazım.
Çok teşekkür ediyorum sana. Eh, Tolga abi. Sevgili Tolga abi. Sen de biraz abi olayların içinde kaldın açıkçası. O bize o, o bölümü anlatabilir misin? Neler oldu orada?
Ee, Bursaspor taraftarının yoğunlukta olduğu bölgede hakemin e, hakeme olan yoğun tepkilerden dolayı ondan sonra İstanbul tarafının da araya girmesi, yanılmıyorsam başkanlarıydı. İşte siz burada misafirsiniz. Ama e, o kadar e, çığırından çıktı ki maçın başındaki pozisyon İsmail'in eliyle çıkardığı yüzde yüz penaltı. İstanbulspor lehine vermediği penaltı sonrası hem ceza sahası dışında Kubilay'ın pozisyonu hem alakasız bir yerde penaltıya hükmetti. Roka kaçırdıktan sonra açıkçası ya bir sıfırdan bir sıfırdan sonra çok geriye çekildiğimizi düşünüyorum. Yani işin teknik taktik kısmına gireceksek iki biri bulduktan sonra ev sahibi takım Mert Yılmaz'ın çok büyük hatasıyla e, ondan sonra tekrar topu önde oynamaya başladık ve seksen beşinci dakika işte kırılma noktası, Hakem elin e, eli cebinde gittiği için herkes penaltı artı kırmızı kart bekliyordu açıkçası ama çünkü o sırada baktığımızda beş oyuncu değişiklik hakkı da olmuştu. Kısmet değil ee, ama artık o kadar ligin boyu kısaldı ki altı maçımız kaldı. dört tanesini içeride oynayacağız ki iki tanesini salı cumartesi arka arkaya oynayacağız. Bir hiç kalmadı, hiç kalmadı çünkü ya hakem raporundan açıkçası ne gelecek bilmiyoruz.
Ya bu maçı üzülmeye vakit bile kalmadı neredeyse Tolga abi, değil mi?
Çünkü Mert direkt kırmızı kartla ihraç edildi. Ee, Mustafa Hoca ve sanırım Aykut Erdoğan da e, kırmızı kartlarla ihraç edildiler. Ama işte gelecek hakem raporu da çok önemli. Çünkü oyuncularımız gerçekten çığırından çıktı ve hakem Burak Pakkan ve triosu on beş, neredeyse on beş dakika sahanın içinde mahsur kaldı amiyane tabirle. Çünkü Bursaspor taraftarının olduğu tünelden çıkması gerekiyordu. Çok mümkün olmadı onlar için. Rezalet bir hakem yönetimi. Yani facia bu. Ee, bazı güçlerin artık yani Bursaspor'la şey yapmaya, yani Bursaspor'un bir alt lige gitmesi için e, bazı güçlerin ciddi ciddi çalıştığını düşünmeye başladık biz de. Çünkü şöyle bir artısı var bugünün. Ee, takımı ilk defa bu kadar ısırırken gördüm ben. Her şeye tepki verirken gördüm. Ama e, dediğin gibi Adnan, hiç üzülmeye fırsatımız yok. Salı günü üzerine cumartesi günü iki maç altı puan alıp hayata yeniden başlamamız lazım.
Şöyle e, İstanbulspor takım otobüsü geçecek herhalde. Ona bir şöyle bir yer açalım ama e, İstanbulspor tarafından da yetkililerle konuştuğumuzda maç sonunda ayaküstü sohbet ettiğimizde Bursaspor bugün çok beğendiklerini, analiz ettikleri gibi Bursaspor'un çıkmadığını, daha dişli çıktığını bugün.
Ama işte bu
Kalan maçları Bursaspor'un kazanıp ligde kalacaklarına inandıklarını söylediler onlar da ama biz tabii bu kadar rahat olamıyoruz ama
yani kalan maçlarda da tabii canım kalan maçlarda çok kolay değil ki. Tamam, İstanbulspor iyi futbolculardan kurulu ve gerçekten e, alan parselasyonu bakımından da bence bu ligin en iyi takımı. Çünkü çok ayağa oynuyorlar. Çünkü çok tekrar var, çok belli. Ama yani bizim daha üst sıraları kovalayan Ümraniyespor'la içeride Bandırma'yla deplasman karşılaşmalarımız var. Vallahi bu saatten sonra kim gelirse kazanmamız lazım. Umarım başarabilip ligde kalacağız.
abi yani e, Salı günü işte az önce Çağlar'la konuştuğumuz gibi maçın saat altıda olması, tribünlerin büyük oranda cezalı olması,
Ya e, Bursa sanayi şehri, insanlar çalışıyor.
işte maçtaki üç kırmızı kart, tüm olumsuzluk şeyler var ama
Ramazan bin tane. Evet evet bin tane şey var. Olumsuzluklar var ama yani ben e, Gençler Birliği'nin bizim kalibremizde bir takım, hele ki bugünkü oyundan sonra ben bugün açıkçası şunu da söyleyeyim. E, Bursaspor gerçekten iyi mücadele etti ama ben Pedro'yu çok beğendim bugün. Gerçekten her yerde vardı. Yani goldeki e, topsuz koşusuyla rakibi boşaltıp İsmail'le Namık'ın ikiye bir yapmasını sağladı. Ondan sonra bir tane müthiş vuruşunu kaleci Alperen inanılmaz güzel çıkardı doksandan.
doksandan çıkarttı.
Ondan sonra aynı Alperen gene iki bir iken Ramazan'ın kafasını çıkardı ki Yani onu nasıl çıkardığını bence tekrarları seyretse gene bulamayacaktır. İnanılmaz Ramazan olması gereken yere vurdu ama işte kısmetimiz de yokmuş. Yani yapacak bir şey yok. Biz de isterdik buradan puan veya puanlarla dönmek ama acilen e, kendimizi yenileme, yenileyip salı gününe daha dinç, daha sağlam bir şekilde çıkmamız lazım.
Abi net olarak şunu sormak istiyorum. Çağlar'a sormayı unuttum. Belki onu da alıp sorarım. Ee, hakem bugün kötü müydü, art niyetli miydi?
Hakem bugün kesinlikle art niyetliydi çünkü e, Bursaspor'un sahanın içindeki topsuz oyunlarında o kadar çok ince ince çalmadığı düdükler var ki. Yani çaldığı demiyorum çünkü çalmadı, yani hiçbir şey çalmadı. İkinci devre bizim ön tar- önümüzde oynayan işte Enver Cenk Şahin'in bir sürü pozisyonu var. Artı İstanbulspor Kulübesi'nin önünde dördüncü hakemin oyunu durdurtup orta hakemi sahanın öbür köşesinden çağırıp Mert Yılmaz'a attırdığı pozisyon var. Hakem inanılmaz bugün. Yani bugün Bursaspor'u e, maalesef ki bitirmeye gelmişler. Yani o birinci pozisyonda İsmail'in pozisyonu penaltı. Biz sonradan seyrettik. Onu göremediğini düşünüyorum. Ama onun da etkisi altında kalıp ikinci penaltıyı verip işte Allah'ın takdiri Roka'nın o penaltıyı dışarı atması. Ama yani bizim de hatamız var. bir sıfırdan sonra inanılmaz kapandığımızı düşünüyorum ben. Yani bir sıfırdan sonra biz sıfır sıfır iki oyunu oynayabilseydik çok farklı yere götürebilirdik maçı. Ee, işte son son dakikalarda da e, hocanın Hasan'ı çıkarıp Furkan'ı santrafor bölgesine çekip doldur boşaltlarla gitmeye çalıştığı bir zamanda da işte zaten o moral bozukluğu dörde bir yakalanıp maçın üç bir bitmesini sağladılar. İstanbulspor'a başarılar diliyorum yani bu saatten sonra direkt çıkma yolunda önemli bir galibiyet aldılar. Bizim de bir an önce silkelenip üç, altı, dokuz, on iki artık nasıl sayıyorsak onu saymamız lazım. Çünkü gerçekten çok kısaldı. Yani altı maç dört içeride kim geliyorsa yani salı günü Real Madrid gelse kazanmamız lazım. Öyle bir gün. O yüzden umarım her şey bizim için iyi olur.
Evet, çok teşekkür ederim Tolga abi. Evet, değerli Bursasporlar, bu akşam Necmi Kadıoğlu Stadı'nda yaptığımız yayının sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı hafta sonları diliyoruz.